Selamlar, ben Eymen ve bugün size Roblox'a nasıl girirler onu size göstereceğim. Hızlıca başlayalım. Burada denetim masası, ağ ve paylaşım merkezi. Ondan sonra e, buradan buna tıklayın. Ondan sonra özellikler. Ondan sonra internet protokolü sürüm dört var. Buna tıklayın. Ondan sonra böyle olacak. Ondan sonra buna tıklayın. bir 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 aşağıdakine gelin. bir Ha dur. sıfır sıfır bir. Çıkarken ayarı doğrula diyoruz. Tamam tamam diyoruz ve tanıla diyoruz. Tanıla diyoruz. Tamamdır, bağlandı. Kapat diyoruz. Ondan sonra Google'a gireceksiniz. Warp V P N indir diyoruz. Buradan geliyoruz. Buradan cihazınızı seçiyorsunuz. Ondan sonra ben Windows'un tıklıyoruz ve iniyor kendisi. Kuruyoruz. Ondan sonra da buradan buna tıklayıp Cloudflare Warp'a giriyoruz ve bağlanılıyor diyoruz. Ve artık girebiliyoruz. Bakın. Evet. Ben böyle giriyorum ve daha sağlıklı oluyor ve hiç virüs de kar kapmıyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.